Şöyle söyleyeyim. Ben emekli maaşımla milletvekili maaşımı sana vereceğim. Sen de gel bunları bir ay içerisinde idare et, yap.
Ya 500 bin lira yetmiyor mu milletvekili?
Şimdi bir daha söylüyorum. Herkese verebilirim. Benim yaşadığım ödemelerimi ve gelirimi size vereceğim. Buyurun siz bu işin altından kalkın çıkın.
Vekilim,
Başka bir şey söylemiyorum.
vekilim ne gibi giderleriniz var dikkat çeken?
Şimdi şöyle zannediyorlar. Mesela şöyle zannediyorlar. Arabayı devlet veriyor zannediyorlar diyorlar milletvekillerine. Hayır. Devlet araba vermiyor. Aha, arabanın ama mazotunu veriyor. Hayır. Arabamızın mazotunu falan vermiyor. Uçaklar size beleş. Hayır. Hiç beleş uçak falan yok.
İndirimli ama.
Yok, çok basit bir indirim. Normalde 3000 lira, 2900 lira, 2800 lira, 100 lira, 200 lira indirim var.
Mecliste, lokantada yemekler çok ucuzmuş vekilim.
Hepsine zam yaptılar. Sizin yüzünüzden zammı yiyoruz. Söyleye söyleye 5 defa zam yaptılar. Kaldığımız otel, ben misafirhanede kalıyorum, otelde kalıyorum. Habire zam yapıyorlar. Hiç gelin, bir daha söylüyorum.
Bir dahaki dönem bize destek olun, biz vekil olalım, biz de biz tadalım.
Kesinlikle, kesinlikle bu konuda rahatım.
Bunları biz de tadalım.
Size milletvekili olun, gelin çalışın, buyurun.
Aramızda yardım toplayalım vekilim o zaman.
Bak ben size söylüyorum, çalışmadan da ben vereyim. Siz birkaç ay değerlendirin.
Emekli olunca para fazla değil mi? Ama emekli olunca bu kadar para harcamayacak.
Değil, değil. Değil ya, değil ya.
Ben neredeyse kampanya yaptım size.
Ya arkadaşlar, siyaset er meydanıdır. Milletvekili olmak isteyen orada bir siyasi partiye üye olup bütün bu güzel haklardan, hoşunuza giden haklardan yararlanabilirsiniz. Bu iş nasip işidir. Ama bir daha söylüyorum, bir milletvekili aldığı maaştan en az 1,5-2 kat daha fazla para harcıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Teşekkür ederim. Hayır, ben buraya para için gelmedim ki. Ben memleketime hizmet ediyorum.